Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Ayça Ayşin Turan'ın farklı görüntüleri geldi arkadaşlar ben de bu görüntüler sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın mutlu kalın takipte kalın